Sevgili seyirciler, ilk bakışta bir Mayıs'ta tezat görünebilir ama aktüele gündemden düşmeyen bir meslekle devam ediyoruz. C E O, üst düzey yönetici koçluğu. Öyle ya, yani patronlar da kendilerini geliştirecekler ki çalışanları daha iyi şartlarda yaşayabilecekler. Peki patronlar nasıl danışmanlık alırlar? Çalışanlarını nasıl motive etmeleri gerekir? Hepsini yönetici koçu Umut Kısa'ya soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum bu program için bu arada. Ee, direkt e, söylediğiniz şeyle ilgili bir bağlam, bağlantı kuracağım. Danışma dediniz aslında. Koçlukla danışma arasında enteresan bir şekilde e, ince bir çizgi var bu alanda.
Çizgi. Nedir o çizgi? Çünkü çok karıştırılıyor galiba, değil mi?
Aynen öyle. E, hatta eskiler e, baktığınızda mentorlukla koçluğu çok ciddi karıştırırlar.
Evet.
Danışmanlık gibi algılarlar fakat gerçekte böyle değil. E, normalde danışmanlar bir işi sizden daha iyi bilirler ve o anlamda sizin bu işi nasıl daha iyi yapacağınıza dair fikir verirler. Fakat koçlar böyle değildir. Hani bir elinizde olan e, problemin diğer elinizdeki çözümle e, ancak gerçekleştirilebileceğini düşünürler ve size bir e, yönlendirme yapmaz ya da öğüt vermezler, doğru söylemek gerekirse.
Yani şu anda o zaman sizin bir danışan olarak, değil mi? Ee, ne, ne dedik? Bir danışmanlık hizmeti verilen kişi olarak mesela Bebek'te bir patronla koşuya gitmemeniz gerekiyor. Onu mu anlamamız gerekiyor?
Bu kesin olarak doğrudur. Çünkü yapısal ortamlarda gerçekleştirilmesi gereken çalışmalardır bunlar. Doğruyu söylemek gerekirse şu, şu anda çok da ciddi eğitimi olmayan kişiler bunu yaptıkları için maalesef farklı sonuçlar ya da farklı dillendirmelerle karşılaşabiliyoruz piyasada.
Ama ona rağmen herhalde şey, bu karıştırılmasına rağmen patronlar da herhalde böyle bundan keyif alıyor ki koçluğu falan böyle daha havalı olduğu için mi insanlar daha çok tercih ediyorlar? Unvan olarak mesela kart vizitlerine de yazıyorlar. Ama arada dediğiniz gibi ince bir çizgi var. Bu kadar karmaşa içerisinde de, değil mi, o ince çizgiyi herkesin de böyle ayırt etmesini galiba bekleyemiyoruz.
Aynen öyle. Ancak nasıl verilirse verilsin koçluk sizinle ilgili olduğu için tabii ki keyifli bir şey. Bundan patronlar da faydalanmak istiyorlar ama benim asıl değinmek istediğim şey yöneticilerle C E O'lar ya da müteşebbisler ya da ortaklar diyebileceğimiz üst düzey yönetici grubun önemli bir farkının olduğu ve belki de bizim işimiz bu önemli farkta yatıyor. Örneğin yöneticinin genel bakış açısı şudur. Ben sistemi nasıl problem çıkmadan devam ettirebilirim ve kafası hep döner. Nerede sorun var, nerede sorun var, nerede sorun var, bu sorunu nasıl çözebilirim diye. Fakat üst düzey yönetici ya da C E O ya da patron dediğimiz kişi bir parça daha farklı şekildedir. O da her an tarama modundadır ama şöyle bakar. Nerede fırsat var, nerede fırsat var, nerede fırsat var. Şimdi bu iki bakış açısı özellikle şirketlerde çok ciddi problem çıkaran şeylerden bir tanesi. C E O dönüyor yöneticisine, diyor ki bu problemi nasıl görmezsin? Pardon, bu fırsatı nasıl görmezsin? Yönetici diyor ki tamam ama ben şu problemle meşgul oluyordum ve problemi çözmeye çalışıyordum devam etmek için. Ve ikisi arasındaki bu temel problem hem üst düzey yöneticilerin hem de C E O'ların koçluk almasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi.
Biri.
Tek başlarına ilerleyemiyorlar bu konuda, doğruyu söylemek gerekirse.
Bir de üst düzey yönetici dediğimiz zaman aslında nedir?
E, doğru insana doğru sorumluluğu verebilme yeteneğine sahip olan insanlardır.
Aynen öyle.
E, o zaman iyi bir C E O'nun mu sizi bulması gerekiyor? Doğru insanı eğer böyle bir hizmeti alacaksa, değil mi? Bir yandan da iyi insanlarla beraber çalışmak iyi bir yöneticinin en büyük isteğidir.
Ki lider olmanın gerekliliklerinden de bir tanesi bu zaten.
Evet. Ne yapıyorsunuz mesela, başladınız diyelim ki böyle bir hizmet vermeye. Ee, önce tabii onu tanımanız gerekiyor. İşi tanımanız gerekiyor. Beraber belki çalıştığı insanları, değil mi? Diğer üst düzey yöneticileri mi tanımanız gerekiyor?
Bu önemli bir çalışma ama bizde P M üç yüz altmış dediğimiz bir çalışma var. Bu daha çok Perception Management ya da algılanma yönetimi dediğimiz şey. Genellikle sizin hakkınızda, sizin nasıl bir liderlik yaptığınız, sizin nasıl olduğunuzla ilişkili değil, sizin nasıl algılandığınızla ilişkili aslında. Eğer çok sevilen, çok iyi olduğu düşünülen biriyseniz insanlar sizi takip etmeye başlıyorlar. Ee, belki gerçekte çok iyi bile olmayabilirsiniz. Asıl algılanma sizin insanların sizi nasıl takip ettiğini gösteren unsurlardan bir tanesi haline geliveriyor. Dolayısıyla bizim çalışmamız daha çok algılanma yönetimi kapsamında kalıyor ve bize göre de en önemli şey insanların sizi mutlaka lider olarak görmesi gerekiyor.
Görmeleri. Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, özellikle bu medya sektörü için çok böyle konuşulan bir şeydir. Eğer medya sektöründe eğer herkes seni seviyorsa, sevmeyen bir kişi bile yoksa o zaman senin yöneticiliğinden bazen şüpheyle bakılır o gibi bir laflar döner. Ee, hiç medya sektöründen çalıştığınız C E O oldu mu? Ya da üst düzey bir yönetici oldu mu? O, onun böyle liderlikle ilgili aldığı sizden danışmanlık hizmeti ne kadar işe yaradı mesela, ne kadar memnun oldu, ne yaptı, ne etti?
Doğru söylemek gerekirse medya sektöründen herhangi çalıştığımız bir üst düzey yönetici olmadı. Fakat olsaydı da bunu burada ifade edemiyor olurduk. Çünkü gizlilik burada çok önemli konulardan bir tanesi. İsimleri belirtmiyor olmak. Ama diğer tarafta söylediğiniz şey çok...
Tabii, tabii, yani isim verin dememiştim zaten ama ben tabii, tabii gazeteci olduğumuz için her şeyi merak ediyoruz <laughs> ister istemez.
Tabii. Sorduğunuz soru çok güzel. Özellikle e, bu yöneticinin herkes tarafından sevilip sevilmemesi nasıl bir etki yaratır kısmındaki e, şey çok güzel.
Yani lider olmak için herkesin sizi sevmesi mi gerekiyor, onu sordum.
Hayır. Ama insanların sizi takip etmesi gerekiyor.
Değil mi?
E, zaten liderlik lead etmek, yani hani insanların sizi takip etmesini, onlara önderlik etmekten geldiği için aksine herkesin sizi seviyor olması doğru söylemek gerekirse liderlik göstergelerinden bir tanesi değil.
Değil.
E, bazen doğru davranmanız gerektiğinde bazı insanlar sizi sevmiyor olabilirler. E, ama bizim özellikle kurtarıcı dediğimiz bir grup vardır. Herkesin sevmesi için devamlı olarak bir şeyler yapmaya çalışır. E, fakat maalesef böyle yürümüyor sistem ve genellikle pozitif sonuçlar elde etmiyorlar.
Bu özellikle üst düzey yönetimlerde bir iyi adam vardır, bir de kötü adam vardır. Değil mi? Yani o bütün sektörler için hala devam eden bir şey mi?
E, yani
Ya, ve herhalde herkesin sizi sevdiği bir kişi olsa mesela ona iyi adamlık rolü her zaman kalır. Ama hiçbir zaman birinci adam olamaz mesela iyi adam.
Tabii bunlar klişeler, bazı haklılık payı olan klişeler ama çok genelleştirme kapsamında kaldıkları için insanlar çok e, çok farklılar, çok eşsizler. Ve bu eşsizlik içinde e, bunu hatta şeyler çok yapar. Bu psikoterapik testler var, psikometrik testler vardır bilirsiniz. Bir teste girersiniz, o testin sonucunda siz nasılsınız size onu vermeye çalışır ama bunlar hep klişe şeylerdir. Biz biraz insanlara çok unique bakıyoruz. E, şu anlamda söylüyorum bunu, yoksa bir kişinin bütün özelliklerini bir bilgisayara girersiniz. O bilgisayar size sizin içinizde ne var ne yok hepsini döker ve birden kendi yolunuzda nasıl gitmeniz gerektiği hakkında bir fikre sahip olabilirsiniz ama insanın ya da bilgeliğin çok önemli yanlarından bir tanesi sizin sezgilerinizin olması. Ve o yüzden hiçbir makina insan yerine geçemiyor. E, kişisel olarak bu, bu tip klişeler bana bir parça çok mantıklı gelmez genellikle ama doğruluk payları da vardır. E, o da işin başka bir tarafı.
Mesela çok bu sektörden bilmiyorum, örnek verebilir miyiz, veremez miyiz? Çok fazla o konuda şanslıyım anla, o anlamda çok fazla kişi tanımıyorum. Şu örneği vereceğim. Sadece işiyle beslenen insanların mutlaka canavarlaştığı konusuyla ilgili bir örnekler var. Mesela diğer bütün aslında iş sektörlerinde, özellikle yöneticilerde. E, bu verdiğiniz danışmanlıkla birlikte illa iş değil, sosyal hayat, onlarla ilgili yönlendirmeler de oluyor mu?
Bu söylediğiniz çok güzel bir soru çünkü yöneticilerin zaten en büyük problemlerinden bir tanesi çok fazla iş odaklı olmaları. E, hayat bir denge ve bu dengenin içerisinde sadece iş yok. E, aileniz var, bunun dışında başka alanlar var ya da e, kendinizi iş dışında bir şeylerle de besleyemiyorsanız sürdürülebilir bir şekilde başarılı olamıyorsunuz zaten. Bir nokta geliyor, o noktadan enteresan bir şekilde ya narsizme, arkasından anksiyeteye kayma şansınız var. Ve bu e, psikolojik hastalıklara kadar devam edebilen bir süreç. Yani canavarlaşma kavramını hani evet yani nevroz ve psikoz oluşumu gibi de açıklarsak çok da yanlış olmayacaktır. Mutlaka ve mutlaka iş dışında kendinizi daha dinginleştirebilecek bir şeylerle desteklemeniz gerekiyor. Özellikle bu üst düzey yöneticilerin hayatında bu son dönemde e, spiritüalizm, işte meditasyon, aileye dönme, kendine yat alma e, ya da motosiklete binmeye başlama, hani dağa gidip kayak yapma.
Evet, durup dururken Hindistan'a gitme mesela, değil mi?
Durup dururken Hindistan'a gitme, işte o yorgunluktan hani sürdürülemeyen yükselişten kaynaklanan şeyler. E, ama bu durmalar çok faydalı. Hani hangisi daha doğru deseniz hiçbir fikrim yok. E, Tibet'e mi gitmek daha faydalı, yata mı binmek daha faydalı, yoksa aileye mi dönmek daha faydalı? Ha, bu konuda bir fikrim yok ama mutlaka bir yere dönmek gerekiyor. Kendi iş yaşamınızı dengeleyebilmek açısından.
Peki sizce yani belli bir süre çok yoğun çalıştıktan sonra, diyelim ki çok yoğun bir beş altı yıl geçirdiniz ya da on yıl geçirdiniz, on beş yıl geçirdiniz. Artık yavaş yavaş enerjinizin düştüğünü hissediyorsunuz.
Fişi bir anda çekmek ve kendinizi böyle bir altı ay ya da ne bileyim sekiz ay dinlendirmek, buna artık inzivaya mı çekilmek denir? Yoksa kendi kendinize sorgulamak mı denir? Neden bu enerji gitti? Neden olmuyor bir takım şeyler? Niye zor? Bu, bu, mesela geçenlerde bir psikolog konuğumuz gelmişti. Bir araştırma bunun böyle yapanların hayatında üç dört defa mesela altı aylık, altı yıllık bölümlere ayırıp bunu yaparlarsa döndükleri zaman hem ömürleri boyunca yaptıkları çalışma ömrünü uzatmış oluyorlar demişti. Hem de daha toparlanmış ve zinde bir şekilde dönüyorlar demişti.
Doğru olma ihtimali yüksek.
Ama biraz risk, riskli galiba, değil mi?
Akademik bir çalışma yok aslında bunun hakkında. Yani çok steril bir ortam olmadığı için ya da laboratuvar ortamında test edemeyeceğiniz için. Fakat biz hep dengeli yaşamayı savunuyoruz. Hani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada çok ciddi bir iş yoğunluğunuz var. Deli gibi çalışıp üç yıl boyunca arkasından Tibet'e gitmenize gerek yok. Hani burada dengeli bir şekilde çalışın. Evet, iyi bir performansla çalışın ama hafta sonunuzu dinlenmeye ayırın.
İşte onu becerebilen üst düzey yöneticiler var mı?
Hani
Çünkü deli gibi, deli gibi çalışıyorlar biliyorum.
biz de bu konuda Biz de bu konuda faydalı olmaya çalışıyoruz zaten. Çünkü daha çok çalışmak demek daha sonuç, daha fazla sonuç üretmek anlamına gelmiyor. Belki çok daha az çalışarak ya da hayattan çok daha yüksek tatmin alarak çalışıyor olmak ve daha yüksek sonuçlar üretebiliyor olmak üst düzey yöneticiler için çok daha önemli. Çünkü onların davranışlarındaki en küçük değişiklik kendi organizasyonlarında çok büyük değişiklikler olarak geri dönebiliyor kendilerine. Bu kısım da o kadar önemli ki ve benim söylediğim çok hoşuma giden bir sözüm var. Derim ki hani hafta sonu desem ki size hadi birlikte gidelim, çocuk esirgeme kurumu var, şu, yardım edelim. Size para vermeden bunu söylediğimde benimle gelmeye ikna olursunuz. Çünkü içinizde bir şeyler doluyordur bununla ilgili. Halbuki şirketlerin de tamamı bir insan ihtiyacına hizmet ediyor. Geçenlerde çok hoşuma giden bir örnek var. Biri bir betonla ilgili bir firmaya danışmanlık yapıyordum. Ee, dışarıdan da birisi şunu dedi. Dedi ki devamlı beton kamyonları geçiyor buradan, asfaltlarımız mahvoldu. Döndüm şey dedim. Haklısınız ama o beton kamyonları olmasa hiç asfaltımız da olmayabilirdi. Ee, hani böyle baktığınızda her iş, en böyle çevreyi kirlettiğini düşündüğümüz iş bile aslında bize hizmet eden bir şey. Aynen Çocuk Esirgeme Kurumu'nun çocuklara hizmet ettiği gibi. İşte bu vizyonu liderler gerçekten bütün personeline verebilseler inanın bana insanlar yorulmuyor bile olacaklar ama vizyonu veremiyoruz.
Yorulmuyor.
Örneğin bugün T V'yi düşünün. Müthiş bir haber potansiyeli var ve bütün insanların haber açlığını besliyor ve bu alanda bize çok faydalı oluyor. Bu çok önemli bir vizyon. Dünyaya çok ciddi bir faydadan bahsediyoruz şu anda. Bütün işler böyle aslında. Yoksa iş olmazdı.
Değil mi? Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Umut Kısa. Umarız yani yöneticiler başta olmak üzere böyle bir e, hizmet alırlarsa, değil mi? Arkası zaten geliyor.
Aynen öyle.
Çalışanlarına da yansıyor, her şeye de yansıyor. O zaman daha tabii verimli olabiliyorlar. Her şey çok daha güzel. Sıkılmadan, yorulmadan, hani o hem eğleniyorum hem paramı kazanıyorum hem hobi olarak yaptığım işi yapıp para kazanıyorum bir yandan dediğimiz şey var ya, ben en çok o lafı çok seviyorum.
Müthiş bir şey.
Keşke bütün sektörler böyle olsa. Çalışan herkes mutlu olsa, değil mi? Ne güzel olur. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.